Selam dostlarım. Uzun bir aradan sonra İstanbul Dünya Şampiyonası'ndaki kuşları sonuçlandı. Bugün 5 Aralık Pazar. Şöyle çok muazzam kuşlar var. Bunlar resesif, işte renk kuşları standından başladık. Çok emek verilmiş belli. Muazzam kuşlar var. Şimdi ara ara bütün kuşları size göstermeye çalışacağız. Çok uzun zamandan beri video atamamıştım. Ama bu dünya yarışması olarak geçiyor. Kıtalar arası 1. Dünya Şampiyonası diye geçiyor. Yani şöyle inanılmaz kuşlar var ya. Vallahi insan bir türlü başından ayrılamıyor. Bunlar lipogram ve resesif kuşların olduğu bölüm. Şöyle. Tabii 2020 kuşlar da yetişkin kategorisinde yarışıyor şu anda. İbrahim Sayın diye bir arkadaşımız bayağı güzel dereceler yapmış. Biz Eskişehir'den sabah 6'da çıktık. Şu anda saat 10.30 oldu. 20 dakika önce salona girdik. Salon girişi 20 liraydı arkadaşlar. Sevgili dostlarım.
Bugün soruyorum adama, diyor ki işte 200-250 euro. 150 euro bugün ne yapar? Hadi.
Şöyle bir akkanat. Kırmızı akkanat.
Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet. Eyvallah.
Kırmızılar. Bu kısım olduğu gibi renk kuşlarıyla dolu. Ve şeye de çok büyük ilgi var. Yarışma salonuna da çok büyük ilgi var. Şöyle göstereyim. Müthiş. Bunlar hep renk kuşları kategorisi. Tabii ben daha çok kıvırcık yaptığım için bunları sadece görsel olarak size göstermek istedim.
Ya muazzam bir ilgi, muazzam bir kalabalık. Elimden geldiği kadar derece almış kuşları göstermeye çalışıyorum. İnşallah sesim de iyi çıkıyordur. Şu anda mikrofon da taktım ama gayet çok bir ses var. Hani kuşların sesi, insanların sesi. Şöyle bakalım. Tabii herkeste büyük heyecan var.
İyi. Kart ver. Ver onu da ver. Ya geçen bankada
Tabii bu süreçte
takan bir
emeği geçen bütün hobidaşlara teşekkür etmek lazım. Çok emek verilmiş belli bu standların hazırlanması. Tabii bir arkadaşımız derece yapmış, kuşuyla poz veriyor. Çok tebrik ediyoruz. Bütün katılımcı arkadaşları tebrik ediyoruz tabii ki de. Ya o kadar çok kuş var ki yani bu çekimimiz bu kadar uzun çekim yapamayız ya, yetişmez çünkü çok fazla kuş var. Birazcık renk kuşlarına ara verelim. Tekrar başka yerde çekimimize devam ederiz.